Ali'ciğim, bitirmişsin.
Hı. Bitti bitti.
Eline koluna sağlık diyorum.
Sağ olasın.
Güzel olmuş. En sonunda bitirdin.
Elimizden gelen bu. Elimizden gelen bu. Başka yok.
Şu altını da yapacağız. Canım öyle yok. Şu altını, şu dediğim oturmaya yer yapacağız.
Şu merdiveni şuradan al da gel.
Arkadaşlar. E sen de bir karar ve daha yeni balkona çıktım. Daha çıkmadan şunu al diyorum. Buraya göndermeseydin madem Ali.
Kamelyamızı yaptık. Çatısını. Bu şekilde bir işçiliğimiz oldu.
Güzel oldu, eline sağlık.
Güzel oldu. Sen ne yapıyorsun orada?
Çamaşır takıyor. Günaydın canlarım. Ne örüyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Ben böyle yukarı bak. Herife şimdi şöyle kafasından şöyle bir şey atacağım aşağı.
Bak sen o niye? <laughs>
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ben de şöyle dedim, hemen şu odunları dolduracağım Hatice Hanım.
Geliyorum hemen çamaşır takayım.
Toparlayacağım. Bunlar arkadaşlar burada.
Sana yardım edeceğim. Tamam mı? Geliyorum hemen. Çamaşır takıyorum ben.
Şu tavanları böyle geçmeli yaptım. Çünkü taşıyıcı fazla kullanmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onun için geçmeli olunca biraz odun kamkası çıktı. Bu da odun olarak. Arkadaşlar bahçemizde böyle. Hatice Hanım'ın mis gibi. Armut ağacımız çiçek açmış. Böyle şeftalimiz burada. Yazın güzel olacak. Yan tarafa hemen barbekümüzü şöyle yerine hazırladık. Lime tuğlalarımız da burada örülmeye hazır arkadaşlar. Fırsat buldukça az oradan az oradan. Burası da böyle bizim çiçeklik havuzu.
Hemen geldim.
Tabi eksiklerimiz var arkadaşlar. Hepsi birden olmuyor.
Olmuş ha.
Olsun Hatice Hanım, temizleriz ya. Niye bu kadar canını sıkıyorsun?
Benim canım sıkılıyor.
Önce şu odunları toplamadansa şey yapalım ya.
Böyle çamur çayla kola.
Şu tavukları ben bir koyuvereyim.
Tavuklarımızı bir koyurak. Akşam yemediydim.
Elindeki ne? Patates mi?
Patates çillenmiş. He.
Ben şu tavukları bir
İçi çürümeden. Heh. Arkadaşlar odunu toplayacağız. İyi kovaya doldurmuşum. Şeyleri doluydu canım. Suları doluydu da. Akşam yem verdiydim bilmiyorum. Akşam bir kova.
o zaman.
Yemimiz de az kalmış bu arada.
Ben bugün alalım olmazsa iki çuval.
Yine almak lazım. Şeye kadar yerler, ekim biçimine kadar. İki, değil mi? Yerle. Yerle yerle alı yerle. Yesin de canı sağ olsun. Onunla da yemeğince olmaz ha ya. Oo, güzel bililerim benim. Yavrularım benim. Gülük gülüklerim benim. Annelerinin kuzusu benim. Canlarım benim. Ama yumurta vermiyorsunuz. Yumurtlayı yumurtlaydın o kadar tavuktan iki tane yumurta alıverdim size de la.
Bir beyaz yumurtlamış, bir de öteki arkadaşlar. Bunlar tembelleşti benim hesap. Yiyorlar yiyorlar, yumurtlamıyorlar. Taklatışlarına bir bakın, taklatalla bunlar. Oo, gel güzel horozum ötüyor gayrı arkadaşlar, şu horozum var ya ötüyor. Ne istiyorsunuz? Vallahi ot istiyor. Bunlar benden ecik ot vermem lazım. Çamur ecik ayakkabı neredeydi giyeyim de. Yeşillik istiyor bunlar, yeşillik.
Gel bakayım, gel gel gel.
Ablarına Ali, bunlar ablalarına benziyor biliyor musun? Yeşilliksiz duramıyorlar.
Ot seviyor.
He, otu pek seviyorlar. Şu yandan geçeyim de ecik marul atayım baylalım, eldiven ayakkabıyı giyeyim.
Nerede? Hadi al.
Giyeyim de ayağıma ayakkabı eldiven al bir. Dur. Eldivenlerimi, ayakkabılarımı.
Arkadaşlar bu şekilde sabah işlerine geliyoruz, bir stres gideriyoruz. Çok iyi oluyor. Bunlarla. Ne yiyor, ne istiyorsunuz siz? Yemliklerinde yem var. Sen ne istiyorsun bakayım, söyle. Söyle. <laughs> Sizi kamera, kameracılar sizi.
Çamurlu ayakkabılar ben
Ne o?
onlara da bir tane şey var. Ne bu? Yani İstanbul'un asansör köprüsü lan bu. Baraj köprüsü.
Hadi yürü hadi.
Barajdan geçiyoruz.
Tala dağılma, dikkat et.
Yalnız ters barajımız köprüsü. Arkadaşlar çılgın değil. Şurayı koydum yaptım ama
O hortumu ne yaptın yine öyle?
hortumu ne yapayım ki ne? Eski şeyden.
Ispanak at bence. Şu uzamış ıspanaktan at, oradan değil.
Nereden?
Ha şuradan. Bura, bura daha taze bak. Çok, çok o nasıl yiyeceğim o kadar ıspanağı?
Bana gece kımıldayanıyor diye. Gece kolu kesiliyor hepsi.
Biraz da terenin şu körüklenmişlerinden yolarsan Hatice Hanım.
Bıçağım vardı da bıçak neredeydi?
Kökünden söküver veya yüzünden bu şey yapıver.
Bıçak.
Küçüklerini alma, büyüklerini al. Büyüklerini, onlar büyüsün. Arkadaşlar büyüklerine kıymıyor. <laughs> Halbuki ki büyükleri kartalmış, haberi yok. Küçükler büyüsün diye düşünmüyor.
Yok vallahi onlar da görpe. Baksana.
Onlara da ben korku yok.
Ya arkadaşlar eriğimiz böyle güzelce çiçek açtı. Açtıkça insan böyle. Burası marul Hatice Hanım'ın.
Akşam belki şey yorayım da. Ben şu kötü kötüleri.
Sabah mis gibi hava. Saat yedi arkadaşlar daha. Geçemiyor mu?
Geçerim geçer. Niye geçemiyorum?
Arkadaşlar askerler bekliyor burada.
Askerler yazık bekliyor, elini bekliyor. Yiyecek. Arkadaşlar genellikle tavukların için böyle çokça ektim. Tavuklara veriyorum şöyle. Şunlar zaten ebemiyim. Şu ufaklardan da şöyle sık ekmişim. Sık olanları böyle yola yola tavuklarıma. O kadar yağmur yedi ama çıkmıyorlar gene de. Niye öyle diyorlar Ali?
Sık olan yerleri seyret.
Aynen öyle diyorum. Şunlar atayım. Tavuklar arkadaşlar, onları da
Günlük üç öğün böyle arkadaşlar, az oradan az oradan.
veriyorum böyle. Vermeyince de olmuyor Ali. Demek ki seyre gideyim.
Çok güzel tatlı marul arkadaşlar, acı falan değil.
Hadi. Arkadaşlar burada diyeceksiniz. Herkesin kapısının önünde olduğuna, kimse kimseden bir şeyi <laughs> şey yapmıyor.
Burada bol.
Çünkü herkesin kapısının önünde var burada yani. İhtiyacı burada olan yok. Böyle bir şeye gittim işte, kızlara gittim neyim falan. Onlara neyin ancak götürüyorum değil mi Ali?
Aynen.
Yoksa
Hatice Hanım yeter. Bence bunu bir tüketsinler.
bugün yiyorlar. Al yavrularım. Yeter. Şeyin içine de fidelediğim ne?
Hadi şu odu, odunu toplayalım hadi artık yeter.
Maksat. Baksana bunun içine de işte fidelediğim bunları için fideledim arkadaşlar.
Çamur. Arkadaşlar böyle soğanların içine de fideledi.
Soğanların içine hep fideledim.
Çok da güzel oldu onlar.
Sonra akşam yemeğe
Şuraya da kıvırcık arkadaşlar, iki yerde bak böyle.
Ali yemeği akşam biraz toplayıp yerilerinden.
Tamam tamam Hatice Hanım.
Çünkü seviyorum.
Akşam iftara topla.
Gece iftara toplayayım.
Olur mu? Hadi gidelim şimdilik.
Hadi. Tohum. Yenlikten yere yatmışlar dalları.
E ben sana dedim o kadar soğan ne yapacağım?
Şuna bak şuna. Tohum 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 yapacağım Ali'ciğim. Bunlar şey edeceğiz, ekeceğim. Taze taze inşallah seneye ince ince körpe, şu körpeleri bitecek. Bunları tohum edeceğim. Burayla var ya, şu orayı tohuma koydum.
Hı hı.
Şurayı da yiyeceğiz al işte anca burayı şu oralarda yiyeceğiz. Yani.
Arkadaşlar bahar gelince böyle yemyeşil can oluyor her taraf.
Her taraf can gibi oldu.
Allah olmayanlara da versin gerçekten arkadaşlar.
Amin. Gel.